Y Y H H Ekan beş yüz altmış yedi. <laughs> Baba Pido ya. Ha lan. Şarkı başlasın mı? Okey. Let's go. Para döner dünya gibi, kimini ezer geçer, kimini sarar sarmalar, kimini çeker içe. Ben cebimdeki kralım yokken de fark etmez. Pa para köle ederse seni, sen zaten zincirdesin, cebine beş kuruş yoktu. Hayallerim tam kadro, sokakta öğretmenim dersim, düşme kalk bro, para peşinde herkes, dostluklar hep sahte. Bir gün cebin doluysa öpüyorlar alnını, hatta marka giy, yalan söyle, sahte gülümseme sistemi Bes, besle ki seni de yutsun köhne düzen. Ama ben değilim onlar gibi, hırsla kirlenmem, paraya tapmam ama yokluğa da sevmem. Çalışır çalışırım, kazandımsa hakkımdır. Sıfırdan geldim, bu yol benim alnım, alnımın akıdır. Altın değil sözüm değerli ve param varsa bile özgürlük en güzel sevgimdir. İster.